Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda İbn Arabi'nin Hayata Dair Öğütler kitabı hakkında konuşacağız. Ben bu tarz kitapları çok seviyorum. Yani içinde okundukça aynı zamanda hayata dair nasihatlerin olduğu, bilgilerin olduğu, kısa kısa bölümlerin olduğu, uzun zamana yayılan okumaların veya tekrar tekrar okumaların yapılabildiği bu tarz kitaplar insanı rahatlatan, sürekli elinde gezdirebileceği kitaplar. Buna benzer özellikle tasavvuf dünyasından günümüze gelen veya bugün de bazı yazarların yazdığı çok sayıda kitaplar var. Başkalarının hayatlarına da dokunmayı amaçlayan, güzellikleri, hakkı, doğruyu, hakikati paylaşmayı amaçlayan, bu amaçla yazı yazan insanlar ömürleri tükendikten sonra da kalıcı izler bırakıyorlar. İbn Arabi'nin bu kitabı da onlardan bir tanesi. Aslında bu müstakil bir kitap değil. İbn Arabi'nin Fütühat-ı Mekkiyesi'nin içinden sadece bir bölüm. Geçmişte yazılmış büyük hacimli eserlerin içerisinden bölüm bölüm yeni kitapların oluşturulup basılması aslında yeni bir şey değil. Yani Gazali'nin kitaplarında da mesela İhyası'nın içerisinden birçok kitap çıkıyor. Ey Oğul gibi veya Dilin Afetleri gibi başka kitapları da var, ince hacimli. Bu kitap da kendi başına biraz kalın gibi görünmesine rağmen Fütuhat-ı Mekke'yi düşündüğümüz zaman onun yanında daha okunabilir bir kitap. Yani neticede neyi amaçlıyor diyebiliriz. Kitabı okuduğumuz zaman bize ne faydası olacak diyebiliriz bu Hayata Dair Öğütler kitabı hakkında. Güzel ahlaka dair, iyi insan olmaya dair, Allah'ın rızasını kazanmaya dair Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden, veli kullardan hikmetli sözleri, hikmetli alıntıları, fikirleri, kıssaları bizimle paylaşan, duaları bizimle paylaşan çok güzel okunası bir kitap. Hayata Dair Öğütler. İçindekilere bakmak lazım tabii. Kitapla ilgili fikir sahibi olabilmek için 150'ye yakın başlık var kitabın içerisinde. Yani 150'ye yakın, 142 civarında yanlış saymadıysam nasihat bölümü var. Yani bunlardan birkaç tanesini sizinle paylaşayım. Mesela 10. öğüt dil belasına ayrılmış. 12. öğüt bir hastaya vardınsa diyor. 16. öğütte Allah sevgilisinin izinden ayrılma diyor. Münakaşadan sakın, öğren, öğret, amel et. Yöneticilere tavsiyeler, az da olsa devamlı olsun, haramı helali iyi öğren, yağcıların yüzüne toprak saç veya dua ibadetin özüdür gibi 100'den fazla Metni, öğütü başlıkla ilgili söyleyelim. Kitabın içerisinde derlemiş İbn Arabi. Ahlaka dair öğütlerin yanı sıra toplumsal ilişkilerden, sosyal hayattan, ibadetlerden de bir şeyler bulmak mümkün kitabın içerisinde. Dolayısıyla sadece bir öğüt nasihat kitabı değil, aynı zamanda okuyan için bir tür ilmihal kitabı vasfına da sahip kitap. Yani aynı zamanda bilgi olarak da yetiştiren, geliştiren bir kitap. Mesela toplumsal hayatla ilgili bir örnek vereyim, biraz daha somutlaşsın bu kitabın içerisinden. Mesela diyor ki bir yerinde kitabın, yarın kıyamet gününde sana hüsnü zannından dolayı hesap sormazlar ama suizanda bulunmuşsan bundan dolayı hesap sorarlar diyor. Yani toplumsal ilişkilerde nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili de bol miktarda öğüt, nasihat var kitabın içerisinde. Veya ibadetlerle ilgili bakalım. İbadetlerle ilgili de bir örnek verelim. Mesela teheccüd, kuşluk, evvabin namazları ile ilgili bölümde çünkü evvabin namazı diyor, 5 vakit namazın dışında kılınan bütün namazların ortak adıdır. Bu sebeple mesela teheccüd namazı da evvabindendir diyerek ibadetlerle ilgili fıkhi bilginin yanında aynı zamanda kültür olarak da, genel kültür olarak da bilgiler veriyor. Bu ilmihal boyutuyla ilgili de mesela şunu paylaşabilirim kitabın içerisinde. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin beyan buyurduğu imanın şubelerine gelince diyerek imanın şubelerini başta kelime-i şehadet olmak üzere sayfa sayfa listelemiş. Yani sayfalar boyunca listelemiş ve 91 tane imanın şubesini liste olarak vermiş. Yani bu aynı zamanda bir ilmihal gibi, yani 32 farz, 54 farz vardır ya kitaplarda. O tarz bir liste yapmış mesela. Başta kelime-i şehadeti koyduktan sonra namaz, zekat, oruç, hac vesaire ibadetleri koyduktan sonra işte dua etmek gibi, güzel ahlaklı olmak gibi, İslam'ı yaymak gibi, müminlere silah doğrultmamak gibi imanın şubelerini burada listelemiş İbn Arabi. Kitapta İbn Arabi'nin sadece bir alim, bir mürşit vasfıyla okuyucuya verdiği öğütler yok. Aynı zamanda Hazreti Peygamber'in de öğütlerini derlemiş. Mesela <clears throat> kitabın 200. sayfasından sonra 82. öğütte Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ali'ye buyurduğu öğütlerin listesini vermiş. Yani epey bir sayfa gitmiş. Yani bunların nereden derlendiği, hangi hadis kitaplarından alındığı konusu başka bir konu. Yani akla o da gelebiliyor bazen. Fakat bunların hepsi, bu sayfaların hepsi tamamen Ey Ali diye başlayıp fakat ondan sonra Müslümanların geneline hitap edecek öğütlerden oluşması. Mesela ey Ali diyor, Bir şey isteyeni, dilenciyi at üstünde bile olsa geri çevirme, boş gönderme. Zira sadaka onun eline değmeden önce Allah'ın eline ulaşır. Ey Ali, öfkeden sakın. Şeytan öfkeli kişiyi parmağında oynatır, ona her istediğini yaptırır. Gibi epey bir sayfa, yani onlarca sayfa belki bu şekilde öğütler, nasihatler var. Bunun yanında büyüklerden nasihatleri almış. Hazreti Ali'nin Ali'ye yaptığı nasihatler gibi Ebu Hureyre'ye nasihatlerin ile ilgili bölümler var. Yani başından sonuna kadar öğüdün her çeşitini, günlük hayattan tutun da Hazreti Peygamber'in öğütlerine kadar, Kur'an-ı Kerim'in öğütlerine kadar nasihatin her çeşidini bu kitapta, yani bu modern dünya tabiriyle söyleyeceğim, doyurucu miktarda okuyucuya veriyor kitap. Tabii kitabı okurken hangi dönemin kitabını veya hangi İslam anlayışının kitabını okuduğunu da okuyucunun zihninde tutması lazım. Yani neticede bir tasavvuf klasiğinden bahsediyoruz. İbn Arabi'nin yazmış olduğu bir eseri bir hadis usulcüsü gözüyle, bir kelamcı gözüyle baktığımız zaman o hadisin kaynağı nedir, bu sözün kaynağı nedir, bu kıssa hangi temel eserde geçmiştir gibi bir gözle görmemek lazım diye düşünüyorum bu eserleri. Bazı alınan hadislerin kaynakları olmayabilir. Bazıları hadis kitaplarında zayıf hadis olarak alınmış olabilir. Fakat tasavvuf dünyasında bu çok fazla önemli değil malum. Buradan alınacak olan ders önemli, alınacak olan ibret, çıkarılacak olan ibret önemli. Ben de bu kitabı o gözle okuduğumuz zaman çok daha fazla faydalı olacağını düşünüyorum. Yani hani Kur'an-ı Kerim tecvid meselesini öğrendiği zaman insanlar, yani tecvid kurallarını, tecvidle okumanın önemini vesaireyi öğrendiği zaman artık karilerin okuyuşlarını zevkle dinleyemez hale geliyor ya. Kendileri söylüyorlar bazen hocalar bunları. Niye? Çünkü iki elif miktarı tuttu mu? Yok medde arızı dört elif yaptı mı? Vesaire gibi şeylere takılmaya başlayıp ondan alınacak olan duygusal yönü es geçmeye, kaçırmaya başlıyor insanlar. Bu kitapları da belki o gözle görmek lazım. Dolayısıyla içinde zayıf hadisler var. Nereden alındığı, kaynağının ne olduğu bilinmeyen hadisler veya olaylar, sözler de var. Fakat onları ben bir kenara bırakarak bu kitaptan feyz alınması gerektiğini düşünerek tavsiye ediyorum. Kitabın son bölümlerinde, son sayfalarında özellikle hadislerden ve ayetlerden derlenmiş olan ve Arapçalarının da verildiği bir bölüm var. Dua ibadetin özüdür başlığıyla. Burada günlük hayatta yapılabilecek duaları hem Arapça okunuşuyla ve Çevirmenin de Allah razı olsun epey emek vermiş. Dipnotlarda Türkçe anlamını vererek derlediği bir bölümü var. Yani mescide, camiye girerken şöyle dua etmelidirden başlamış. Uyumadan önce şöyle dua etmelidir'e kadar, sabah uykudan uyanınca şu dua okunur. İşte yatarken şu dua okunur. Bir mecliste toplantı bittiği zaman şöyle dua edilir gibi bölümlerden sonra uzun sayfalar boyunca Arapça dualar yazmış ki bu duaların çoğu zaten bizim eğer biraz hadis okuması yaptıysak böyle hadislerin olduğunu, Hazreti Peygamber'in böyle dualar ettiğini de biliyoruz yani. Mesela Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum duası gibi meşhur duaları buralara almış. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Rabbena lafzıyla başlayan dualar diyerek bir bölüm almış. Yani tüm bu yönleriyle ez cümle yavaş yavaş okumak gereken, tekrar tekrar okunması gereken, belki meclislerde, sohbetlerde, öğretmensek, hocaysak sınıflarımızda öğrencilerimizle parça parça okuyup onların üzerinde tefekkür edebileceğimiz güzel bir eser olmuş İbn Arabi'nin Hayata Dair Öğütler kitabı, İnsan Yayınları'nın çıkarttığı. Tabii bunu Fususul Hikem'in tamamını okuyarak onun içerisinden böyle şeyleri bulmaya çalışmak çok yorucu. Bugünün insanı bunları yapamaz yani. O çok büyük bir yük. Geçmişten geleceğe taşınan böyle faydalı, ibretlik, insanın bu hayatın koşuşturmasında durmasını, düşünmesini, yavaşlamasını sağlayacak, tefekkür etmesini sağlayacak bu tarz metinlere çok ciddi ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Bunun için de bu videoda bunu tavsiye ediyorum. Mümkün olduğu kadar tasavvufla ilgili, böyle ahlakla ilgili kitapları da tavsiye etmeye gayret ediyorum. Sizin de buna benzer kitap tavsiyeleriniz varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.